Avrupa'da yaşayan milyonlarca Türkiye kökenli her yıl olduğu gibi bu yılda okulların kapanmasıyla Sıla yoluna çıkmaya hazırlanıyor. Ancak çocuğu okula gitmeyen ya da emekli olanlar çoktan Sıla yoluna çıktılar bile. Onlardan biri de Karademir ailesi. Camia T V'nin Almanya muhabirlerinden Veli Karademir Almanya'nın Herne şehrinden on dört Haziran'da yola çıktı. on altı Haziran'da da memleketi Zonguldak'a vardı. Şimdi önce gelin Karademir ailesinin yolculuğundan kesitleri içeren bir V T R'mizi izleyelim. Sonra Sıla yolundaki son gelişmeleri muhabirimizden öğreneceğiz. Evet, şimdi muhabirimiz Veli Karademir ve birlikte yolculuk yaptığı oğlu Emre Karademir'e döneceğiz. Onlar şu anda karşımızda olacak, bizi bekliyorlar. Öncelikle geçmiş olsun. Ee, tabii Almanya'dan Türkiye'ye uzun bir yolculuk yaptınız. Ee, nasıl geçti yolculuğunuz, onu öğrenebilir miyiz?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Öncelikle Karademir ailesi olarak e, biz gelecekte e, gurbetten ana vatana gelecek kardeşlerin kazasız belasız ulaşmasını diliyoruz. Bizler bu sene e, aslında eşimle sadece yola çıkacaktık. Son gün oğlum Emre ve torunum e, katıldı bizlere. Bizler Almanya, Avusturya, e, Macaristan, Sırbistan ve Bulgaristan güzergahı üzere Edirne Kapıkule'ye geldik. Tabii ki daha önce sezon e, esasında geliyorduk. İlk defa bir sezon dışı, sezon öncesi bu yolculuğu yaptık. E, bizim açımızdan tabii ki çok çok rahattı. Yani gümrüklerde bir on dakika beklemek bizim için olağanüstü bir şeydi. Çünkü saatlerce bekleniyordu.
Evet.
Daha önceki e, Bu Sıla yolunda ben tercihen e, kalabalık olduğunda yan gümrükleri tercih ediyordum. Tabii bunun bir ön çalışması, bir ön hazırlığı var. E, ön hazırlığını e, oğlum Allah razı olsun destek oldu.
Evet, e, ön hazırlıkta size tavsiyelerim.
Şimdi Veli Bey, tam da ben de onu soracaktım. Şimdi malum sezon başlamadı, okullar henüz tatil olmadı Avrupa'nın hiçbir ülkesinde. Onun için Sıla yolunda tabii gözle görülür bir yoğunluk yok. Öncelikle sezon öncesi Türkiye'ye gitmek nasıldı? Tabii siz daha önce sezon döneminde de Türkiye'ye gittiniz. O ikisini bir karşılaştırır mısınız?
Evet, öncelikle e, buradan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Ben geçen sene tam sezon e, döneminde gitmiştim. E, tavsiyelerim şunlar. E, gümrüklerde fazla beklenti olmaması için online Vignette alabiliyorsunuz. Sadece Avusturya için A D A S'den almanız gerekiyor. Çünkü bunu arabanın camına yapıştırmanız gerekiyor. Diğerlerini Tour Ticket'ten online alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Bundan dolayı da gümrüklerde bekleme azalmış oluyor. Ee, ve akaryakıt bu sene malum ekonomik kriz var tüm dünyada çapında. Biz Avusturya otoyolunda akaryakıt almadık. Otoyol dışında akaryakıt aldık petrol ofislerinden ve Macaristan'da da petrolün onu da dışarıdan aldık. Yani otoyol dışından aldık. Ee, ücreti
Şimdi Emre Bey, e, tabii bu önemli. Macaristan kısmı malum Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlilerin de merak ettiği bir durum.
evet,
Macaristan'da akaryakıt aldınız mı?
evet.
E, biz almadık. E, alan bir abiyle e, petrol yani bir e, benzin istasyonunda tanıştık. E, kendisi iki buçuk eurodan aldığını ifade etti bizlere.
Evet.
E, çok fahiş bir fiyat bu. E, başka türlü vermiyorlar. Yani başka türlü alma imkanınız yok. Kartla ödeseniz de size bu fiyatı uyguluyorlar.
Bunun için de tavsiyem benim bu e, akaryakıt aplikasyonları var. Güzergah içerisinde nerede ne kadar uygun fiyata alabilirsiniz diye o akaryakıt dediğimiz gibi app'lerde, yani Almancası app, aplikasyonlardan temin edip de bakabilirsiniz.
Peki siz hangi ülkelerden akaryakıt aldınız?
Geçen sene
Ve fiyatlar neydi?
Ya biz Avusturya'da
Kısaca onlarla ilgili de bilgi verir misiniz?
çoğunlukla O V M'yi kullandık. O V M'yi kullandık biz çoğunlukla. Oraya tavsiye ediliyor. O M V petrolleri.
ya biz Avusturya'da aldık e, akaryakıtı. Daha sonra Sırbistan'da aldık. Güzergahı öyle ayarladık kendimize. Ya e, ya şimdi
Fiyatlar konusunda bir bilgi verebilir misiniz?
Efendim?
Akaryakıt fiyatları konusunda bir bilgi verebilir misiniz? Kaçtan aldınız tam olarak?
e, biz Avusturya'da iki eurodan aldık. Oğlumun dediği gibi e, ana yoldan çıktık dışarıya. Yan e, yan e, bir istasyona gittik.
Dışarıdan yani otuz sekiz sent litresi uygun aldık.
Peki Sırbistan'da ne kadardı akaryakıt fiyatları?
Ya Sırbistan'da bir doksan beş civarı akaryakıt
Sırbistan'da bir doksan beş. bir doksan beş. Sırbistan'da bir doksan beş.
Peki bir de şunu merak şunu, şunu merak ediyoruz Veli Bey.
ve daha sonra Türkiye, tabii ki en uygun Türkiye.
Ee, yani bu sınır kapılarında anladığımız kadarıyla herhangi bir yoğunluk yoktu.
Evet.
Peki bu korona önlemleriyle ilgili bir şey rast geldiniz mi?
Tekrar söyler misiniz?
Herhangi bir oralarda bir değişiklik var mı?
Şu an araç geçtiği için anlayamadık. Soruyu tekrarlar mısınız?
Ee, şunu öğrenmek istiyoruz. Sınır kapılarında önceki yıllarda malum korona kısıtlamaları vardı. Aşıyla alakalı bazı durumlar vardı. Siz gelirken e, koronayla alakalı aşıyla ilgili bir durum oluştu mu?
Evet. Şöyle diyeyim, ben e, hiçbir sıkıntı olmadı. Aşı belgesi de istemediler. Test de istemediler. O konuda bir sıkıntı yok şu an. Geçen seneye bakarak hiçbir sıkıntı yok. Evet.
Yoğunluk yaşadığınız herhangi bir sınır kapısı oldu mu peki? Kapıkule'de ya da daha önce Macaristan'dan Sırbistan'a geçişlerde?
Hayır. Hayır. Dediğim gibi geçen sene ben dedi hayır hayır geçen sene dediğim gibi ben dönüşte e, yan gümrüklerden geldim. Ben onları tavsiye edebilirim. Dönüşte sezon içinde gelenler için. Babamla birlikte onları tavsiye edebiliriz. Ama bu sene dediğimiz gibi sezon dışı geldiğimiz için e, bekleme yani bir on beş dakikalık beklemeydi. Geçen sene ben dört saat bekledim. on beş dakika benim için hiçbir şeydi yani.
Ya tavsiyemiz tabii ki e, imkanı olanlar sezon dışı gelmesi.
Evet.
Çocuğu okulda olmayanlar bir an önce yola çıkıp gelsinler.
Evet.
Tahmin ediyoruz ki yani Edirne Kapıkule'deki memurlarla da görüştüğümüzde yoğun bir e, ziyaretçiyle, gurbetçiyle e, karşılayacakları için hazırlıklar yapılıyor. Ama tabii ki e, onlar da kendileri bir an önce e, gurbetçilerin sezon öncesi bu yollara e, bu yollar aracılığıyla gelmesi.
Şimdi Veli Bey, tabii insanlar şunu da merak ediyor. Özellikle Sıla yolu ile ilgili merak edilen hususlardan biri de o Bulgaristan'daki şu an inşaatı devam eden yol.
Evet.
Orayla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Evet. Tabii ki. Şimdi şöyle, geçen sene ben dediğim gibi sezonda gelmiştim. Orada e, Bulgaristan'a girişten sonra, yani girişten sonra on kilometre yol çalışması vardı. O halen daha sürüyor yani. O bitmemiş. Bir de dikkatimi çeken şu oldu. Bulgaristan çıkışına yaklaşırken orada da bir on kilometre değil mi baba? Orada bir on kilometre bayağı bir yani yol çalışması var. Yollar tamamen bozuk. Yani Almanca Tieffahrgerecht, bir de Tiefbett arabayla gelenler, yani alçak olan arabayla gelenler jantları genişken hiç tavsiye etmiyorum. Kesinlikle yani oradan geçtiğinde jant kırılır, amortisörler patlar. Kesinlikle yani oradan tavsiye etmiyorum o şekilde bir arabayla gelmeyi. Tabii ki bu herkesin kendi kararı.
Şimdi son olarak da şunu öğrenmek istiyorum. Veli Karademir, siz e, tabii H S N ve İ G M G'nin Kapıkule'de e, kuracağı Sıla Yolu e, çadırında da o bölgede de görev yapacaksınız. Orayla ilgili de son gelişmeler nedir?
Evet.
İzleyicilerimize bu noktada bilgilendirir misiniz?
Biz tevafüken e, gümrükten geçtiğimizde e, Orada Edirne Valisi görüşmek üzere Cengiz Bey ve e, Aydın Bey oradaymışlar kendileri. E, onlarla da görüştük. Çalışmalar başladı. İnşallah yirmi dördünde biz orada olacağız. yirmi beşinde açılışımız olacak. Ve eşimle ben de orada görev yapmış olacağım. Bizim gibi Avrupa'dan, Türkiye'den birçok kardeş e, gurbetten ana vatana gelen sıla yolcularını orada hizmet etmeye çalışacağız.
Gel haydi.
Evet, gerçekten e, İ G M G'nin geçen sene Hasene ve Hennes Tur'la birlikte orada e, yaptıkları Sıla yoluyla ilgili o oluşturdukları nokta çok önemliydi. Yüz binlerce insan gitti orada. İlk dinlenme noktası oldu. Evet, Karademir ailesiyle son e, Sıla yolu ilgili bilgileri de sizlerle paylaşmış olduk. Bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camiada Gündem'in sonuna geldik. Pazartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.